Merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer'a başlıyoruz abi. Gördüğünüz üzere. Şimdi size ufak bir şey geçeyim. Ee, ne geçeceğimi de ben de bilmiyorum da. Şimdi ben bu oyunu oynuyordum. Güzel kupalarımız falan vardı. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi açılan. Açılmadı hala. Ha. İşte Avrupa falan filan vardı yani. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi vesaire vesaire. Sonra dedim ki ben bunun bir videosunu çekeyim dedim. Ama bu oyunu benim hilesiz oynamam lazım. Ben hileyi şu maçı atlasın da işte böyle bütün maçlar oynamayalım diye geçtim. Ve böyle istediğim takımı seçeyim falan diye seçtim. Bugün hilesiz World Soccer Champs oynayacağız. Şimdi kulüpler mi milli takımlar mı? Kulüp. Biz Türkiye'den başlayalım abi. Türküz. Şimdi beş tane vermiş şerefsiz oyun. Menemen mi Balıkesir mi? Menemen Balıkesir mi? Menemen abi. Evet, Pote'yi tanıyoruz. Pote candır. Tamam şimdi. Küme düşme at- Oha lan biz küme çıkmaya oynay- oynayacağımızı düşünüyorduk da Muhammed Ertürk'ü satmam abi. Satmam dedim kardeş. Lan satmayacağım. Aa, satmayacağım diyorum hala satmak istiyorum falan diyor. Akan bir sat. Seni satmayacağım arkadaşım. Dur şöyle. üç buçuk milyon zaten kabul et ha. Tamam. Sonra Pote kalsın aga. Muhammed var bir de Tony Gomez sat abi. Mazlum kalsın. Mazluma ihtiyaç var. Şimdi Şen Ocak var. Bir de Berkan Çakır var. Bu ikisini oynatacağız. Şen Ocak bir de şu Çakır. Alhassan çıksın. dört beş bir ile fazla aslında orta saha oynatıyoruz ama bize şöyle bir tamam. Aga yirmi ikinin altı tamam. yüz seksen k şu yüz ya da yok bunu almayalım tamam. altmış altmış beşlik şöyle yine satılmış. Heh, gel aga. iki yüz k vereceğiz. iki yüz k. Hadi bakalım. Güzel. Satılmışı aldık aga. Satılmış şimdi şöyle Muhammed kalsın aga. dört dört iki oynayalım. Daha iyi olur. Heh, şu. Şuraya bir Ertuğrul geçsin. Sönmez yirmi bir yaşında çok iyi. Ba yirmi bir yaşında çok iyi. Sağlık kalsın. Berkcan, Berkcan mı? Ben Berkan tamam. Şimdi bizim orta saha güzel oldu. Fena olmadı. Gençlerle doldu biraz. Şu Çelik oynasın ya da Şenol Can yerine. Şimdi bize bak adı güzel. Fena değil. Ee, Ömer Sağbaş kalsın. Çapar da kalsın. Aydeniz fena değil bak şimdi. yirmi dört otuz. Bir tane daha stopere ihtiyaç var aga. altmış altmış beş yine yirmi iki yaşın altı. Bilal Ceylan gel moruk.
üç yüz K. Güzel. Kabul ettiler zaten. Bir de Emin Bayram'ı alacağız. Ona da şöyle bir dur. Emin Bayram ha. Ee, ne kadar versek verirler ki? Oğlum dört yüz çok oldu. iki yüz elli K'dan başlatalım. Evet. üç yüz, üç yüz değil de e, üç yüz. İyi kabul ettiler. Çok iyi. dokuz yüz sekiz yüz yetmiş yedimiz kalmış. Bir de bir tane şöyle orta saha mı? Forvet. Dur bakayım, yok alınmaz. altmış altmış beşten şöyle Tilman diye birisi var. Şöyle, ya da yoktur. beş yüz altmış, beş yüz altmış yine. Aa, sekiz yüz doksanmış ya. Bir kişi ya da şöyle Koulibaly'yi alalım aga. Koulibaly. altı yüz elli yedi yüz elli K'ya verirler. Çok iyi. Aldık. Bence güzel transferler oldu. Şimdi sen buraya, sen şuraya. Şöyle Muhammed sen de gel moruk. Güzel oldu abi. Şimdi ilk maçımız Kırklareli Spor'a karşı geçeceğiz. Tamam aga. Heh. Güzel, bir sıfır, bir bir. iki bir yendik. Çok iyi. İlk güzel bir başlangıç. Harika bir başlangıç. Şimdi ne diyor? Muhammed Salah. Oh. Tamam arkadaşlar, Muhammed Salah bizde artık. Artık bir de hani Zwolle'yi yeneriz bence. Yani yendik. Çok güzel yendik. Koulibaly attı. on tane pozisyon, bir tanesini değerlendirmişiz. Evet arkadaşlar, şimdi birinci ligde Muhammed Salah oynay-, oynatacağız. Şöyle gördüğünüz üzere. Mısır'dan mülteci olarak Türkiye'ye kaçtı. Oğlum biraz saçma olmuş ya. Liverpool mesela Salah'ın Menemen Spor'da ne işi var abi? Verdim aga Salah'a. Salah sen git moruk. Git git git. Verdim şimdi Pote. Pote vur oğlum. Al. Lan Bahtiyar. Hadi bir şans daha. Enes Sağlık. Ortası. İndirdim. Salah. Lan yine Bahtiyar. seksen yediler on kişiler. Önce sevdiler sonra dövdüler. Evet, ilk yarı bitmedi, tamam. Keçiören gücünün şeyi hata şimdi. Buna bir dur dememiz lazım. Diyemedik, tamam şimdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oğlum şu birazcık daha para biriktirmemiz lazım aslında bizim. Paraya ihtiyaç var aga. Salah bravo oğlum. Muhammed Salah adamdır ya. Hem Müslüman. Biliyorsunuz biz Türkler olarak Müslümanları severiz. Aha. Aga şu güzel bir ilk gol atsak mı ya? Şöyle. Hadi bakayım. İşte budur. Enes Sağlık'la müthiş bir ilk golü atıyoruz. Ceza sahası dışından harika attık. bir sıfır öne geçtik. Aha. Enes bir tane Muhammed Salah. Salah çekti. Salah. Salah. Yeter lan. Verdim şimdi. Şut iki sıfır Pote. Çok iyi. Mikael Pote. Hmm, şimdi. Şen Ocak girsin. Moruk biz yok. Alhassan girsin. Bağış girsin. Tamam. iki sıfır öndeyiz. Fena değil. Mesela bu hileli de oynayınca sıfır sıfır bitiyor abi hep. Maçlar ya sıfır sıfır bitiyor ya da berabere bitiyor. Bu arada attılar iki bir oldu. Çok az pozisyon oluyor. Ben de buna sinir oldum. Dedim ki normalde oynayalım. Yalnız iki iki olursa şey, o Ömer Sağbaş senin aklına var ya. Ne soktularsa artık bir daha oynama kardeş. Çelik girsin ya. Lan adamlar iki sıfırdan iki iki buldu. Hadi aha üç iki yapar mıyız aga? Pote. Pote abi Salah'a attırmam ki ben. Keşke attırsaydım. Keşke attırsaydım. iki iki mi bitecek? Bir tane daha verir misin be? Yok vermez. Abi o nasıl yedik biz ya? Ya Salah'ı vermeleri hata lan zaten. Niye verirsin ki abi Salah'ı? Ben de niye oynatıyorum ya mal gibi. Ertürk gir oğlum oyna. Koulibaly girsin ya da dur. Koulibaly gir oğlum oyna. Sonra Çelik sen de gir moruk. Ceylan sen gir. Aynen. Bilal Ceylan. Şimdi Bandırma Spor'a karşı deplasmanda oynayacağız. İlk maçta güzel bir comeback yedik maalesef. Lan hayır. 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 Heh, tamam Batuhan Şen bravo. Yani Menemen Spor'u Süper Lig'e çıkartmayı hedefliyoruz. Kötü bir başlangıç yapsak da. Aslında ilk golümüz çok güzeldi. Hatta üçüncü gol de fena değildi. Hayır tamam. Sonra işte abi iki sıfırdan iki ikiye mal mal bir geri dönüş yaşadık. Sonra az kalsın atıyorduk bir daha ama Salah'a vermek istemedim. İşte böyle şu an Bandırma Spor içimizden geçecekmiş gibi. Atayım mı? Berkan Çakır. Atar. Atar dedik aga.
Evet, otuz altıncı dakikada Bandırma Spor karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. dokuz dakika olmuş. Burada artık videomuzu noktalayalım ama abi şunları yemek istemiyoruz işte ya. Vallahi yemek istemiyoruz ya. Hayır, iki bir, iki bir helal olsun. Yok tamam. Şimdi Pate sen çık, Ertürk sen gir. Muhammed Ertürk'ü seviyoruz. Adamın dibidir. Yani inşallah bir tane daha gol şey bulabileceğiz. iki bir olacak durum. İnş yani o da. Yok ki. Aga hayır, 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 hayır. Heh tamam. Oğlum hadi ya, bize hiç vermedi. Çok saçma. Ya bırak abi, yürü git ya. Vallahi yürü git ya. Oğlum bize çok az verdi abi ya. Bir tane verdi. İki, adamlar iki tane attılar ya. Maalesef ki ilk galibiyetimizi alamadık hala. Ve şu anda geçersen abi ligde on beşinciyiz. Şu Manisa Spor, Manisa Futbol Kulübü maçını geçeceğim hemen. Evet, ilk galibiyetimizi de bu şekilde aldık. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.